Among Us'ın aslında bir korku oyunu olduğunu öğrenmek size hiçbir şey kazandırmaz. Sadece benim bu videoyu yapmamı sağlar. Bir dakika, ilgimi çekti. Bir saniye, bir saniye. Bu arada daha fazla korku oyunu için videoyu beğenmeyi unutmayın. 15.000 like'tan sonra yeni video gelecektir. Özellikle Baby in the Yellow. F to activate. Aa, tamam. What the... Sen nesin? Aa, yazık ya. Yazık kafana. <laughs> Ya hayır. Ya esprimi şimdi anladım. Yazık Hey! Hey! Göremediğim şeyden korkarım. <laughs> Ya sen çok tatlısın. Değilsin. Bırak peşimi, bırak. Bırak. Benim görevlerim var. Aa, aynı Among Us haritası. Şu an ne yapmam gerekiyor? Swipe card. Swipe card. Kartı nereden swipe edeceğim? Şurada yıldızlı olan yerler. Yıldızlı olan yerler. Koş koş. Defol defol defol. Bırak peşimi, bırak peşimi. Buraya girmek pek mantıklı bir şey olmadı. Şu. Aa. <laughs> Ya seni yerim. Hadi. Hadi aferin aferin aferin. Işık mı kapan? Şerefsiz ışığı kapattı. Allah'ım yarabbim ya. Ya sen pıtıs pıtıs kapılar açılıyor. Ya şimdi açılacak bak. Bak bak. Hadi. Hadi bakalım. Hey. Önüme fırlama. Ha, ses. Gürültü. Merhaba canım. Ha! Ayıp be. Ayı, yazık kafana. Şerefsiz, ışığı niye kapattın şerefsiz? Hayvan oğlu hayvan. Hayvan doğru. Yaratık sonuçta. Buranın ışığı niye turuncu? Nereden gideceğim lan? O ne lan? Aa. Red Sas. Lan oğlum o... Lan yanlış geldim. Ağzına sıçayım, yanlış geldim. Aa! Nerede lan? Sus lan. Sus. Bak bence sorunlarımızı konuşmadan da çözebiliriz. Ağzına sıçayım senin. Klozet etkisi. Ya hayır, yanlış geldim. Hayır. Ha, kurtulabilirim. Hala yapabilirim. Hala yapabilirim. Hala yapabilirim. Enes sen bunu yapabilirsin. O lanet olası canavardan kurtulabilirsin. Kendi kendine konuşuyorsun geri zekalı. Işığı düzeltmeliyim. Işığı tek bir umarım tek bir tane impostor vardır. Tek bir impostor olduğunu söylüyorum. Bu Among Us'ı FPS olarak oynamak fikir gerçekten korkutucuymuş. Kapılara da sıçratmasaydın ki. Ama bak 10 tane crewmate'iz, tamam mı? Hadi bir kişi ama impostor, 9 tane crewmate'iz. 9 tane sığır bir tane şeyi öldürememiş miyiz? Ha? Yazık bize, biz malız.
Aha. Oh. Ay, elektriği geri getirdim ya, çok mutluyum. Aa, kendimi Edison gibi hissediyorum. Yeni elektriği icat etmişim gibi. Merhaba canım. Ha, nasıl mutluyum, nasıl mutluyum, nasıl mutluyum. <laughs> Ya böyle korku oyunlarını seviyorum bak. Böyle. Ama <laughs> tükürmesem olmazdı. Ben uzak diyarlara gidiyorum ben. Şu taraflarda işlerimi yapmaya. Ne kadar tatlıyım, sevimliyim, güler yüzlüyüm. Şuna baksana. Dın. Acaba ventleri kullanabiliyor mu? Tıt. Hızlı hızlı. Tıt tıt tıt. Hadi hadi hadi, arkamda hadi. Buna göre bu göreve girmemem lazımdı. Bu kadar yavaş ilerlediğini düşünmüyordum. Az. Hadi. Heh. Abi. Elektrik kesecek şimdi şerefsiz kesin ya. Senden nefret ediyorum lanet olası. Abi şomazlıyım ben. Ben bir Ama her görevde elektriği keseceksen bu işi yapamayız bak. İlişki sorunlarımız var, terapiste gidelim. Uzay terapisti böyle, kendimizi bence güzel ifade edebiliriz. Ya, hayvanlar konuşa konuşa insanlar hayvanlar da konuşa konuşa, sen bir hayvansın evet. Ne kadar şey yaptıysam artık. Ama böyle her şeyden sonra sürekli elektriğimi açacağım ben ya. Aa, faturalar kim ödeyecek ya? Terbiyesiz. Lütfen. Lütfen. Elektriğe %52 zam geldi zaten. Aa, ayıp be. Ayıp be. Ayıp değil mi ya? Merhaba canım. Şurada. Gerçekten de Among Us'ı FPS olarak oynama fikri çok korkutucuymuş. Bu oyunu FPS yapsa tutmazdı lan. Tutmazdı. Siz de markette gittiğiniz kameralardan böyle hareket ediyor musunuz diye bakıyor musunuz çocuk gibi? Ben yapıyorum hala. Acaba hareket edemiyorum diye böyle bakıyorum. Ruhen çocuğum. Çocuk ruhlu bir insanım ben. Bekliyordum bak gerçekten bekliyordum. Bekliyordum. Sesi içime kaçtı, konuşamadım. Merhaba canım. <laughs> Şuradan bir swipe kart görevim varmış. Ama elektrik kesildiği zaman işimi yapamıyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Yapma. Yapma ya. Elektrik parasını ben ödüyorum ya. Allah Allah. Aç. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir kardeş? Bence katılıyorum. Kesinlikle haklı olduğunu düşünüyorum. Bence de yani. Katılıyorum ben. Hızlı. Hızlı. Lan. Bu, yavaş yapıyorsun ama. Buraya gelirse var ya net öldük. Swipe kart görevim kaldı. Son hadi. Son. Son. Ben bu geminin sahibi değil miyim şu anda? Kapıları kilitleyemez miyim? Yani impostor'un geminin sahibinin yapacağı görevleri neden impostor yapıyor? Geminin sahibi benim kardeşim. Bu sallı gemi mi ya? Neyse neyse, yol üstünde kesti elektriği. Neyse sıkıntı yok. Yol üstünde kesti. Dört dört dört. Kaçtır elektrik? Kaç kere kestin lan elektriği? Ne bu? Ne bu? Dışarıdan böyle bir sesler geliyor. Geliyor. Geliyor hemen şurada dışarıda. Swipe card. Ah. Ah, sonunda bana bu level yetti biliyor musun? <laughs> Ama sen sevimlisin. Sen korkunç durmuyor ki, sen sevimli duruyorsun. Yerim seni. Oha, bu nasıl mouse hassasiyeti? Tüm sütü bulmalısın. Bulayım. Haha mı? Kanka mouse çok hızlı. Mouse ayarlama hızı yok. İki sütten birini buldum. Geri dön. Çok bir tık tırstırıyor. Ne? Labirent her zaman değişiyor. Tamam. Pick up sütü al, alayım. Yay. Aa yo, level devam ediyor, bir dakika. Kapılar çoğaldı. Ne oluyor lan? Oy! Ah! Ayıp be. Koltuktan düştüm lan. Bu arada ufak bir bilgilendirme. Korktuğum zaman ekrandaki gördüğüm şeyden korkmuyorum arkadaşlar. Kulağıma gelen sesten korkuyorum. Bu ses full dinlediğim için hani kulağım dibine dibine veriyor. Ben sesten korkuyorum, görüntüden değil. Ha, duvarları yıkabiliyor. O zaman ne anlam?
Belim acıdı ya. Burada. Bir şey geliyor. Göz var lan burada. Göz değil mi o? O ne lan? Allah Allah. Abi. Abi. Kırıyor diyor duvarı diyor. Farkındayım. Ben senden korkan senin gibi ol. Kaslı olacaksam korkarak kaslı olmak da nasıl oluyorsa işte artık. Bu nasıl bir görüş açısı? Aa! Görüş açına sıçayım. Ananın. Ananın. Yakala lan yakala. Yakalamıyormuş ki, vuruyormuş bana. Aa! Süt topluyoruz kardeşim ya. Abi görüş açın çok kötü, resmen korkutmak için zorluyorsun beni. Demin farklıydı burası. Hı? Bir daha açacağım lan. Lan resimmiş lan. Ay ağzına sıçayım. Oğlum çok korkunç lan bu oyun. Oynayamıyorum anası. Ah. Sana hiç. Oynamıyorum. Abi ayıp. Yapma. Human mı? Sensin human. Esas human sensin. Ben insan olsam nasıl ışınlandın? Nasıl ışınlandı? Hayvan oğlu hayvan. Nereye ışınlandı? Nasıl ışınlandı? Ne oluyor? Stop mu? Stopmuyorum lan. Stopmayacağım lan. Stopmamak neyse artık. Ağzına sıçayım. Something here. Bir tane süt toplayacağım. Epi topu bir tane süt lan. Ah. Daha fazla korku oyunu için videoyu beğenmeyi unutmayın. 15.000 like'da Baby in the Yellow 2. bölüm gelecek. Bye bye.